Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. İki konuyu bugün sizlerle konuşacağız. Bir tanesi günün olayı. Günün olayı ne? Bana kalırsa günün olayı Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hem milletvekillerini hem parti yöneticilerini toplayarak oradan Adalet Bakanlığı'na sabah saatlerinde yaptığı protesto yürüyüşü. Neyi protesto ediyordu? Ana muhalefet partisi lideri hükümetin bu 6 yaşından işte neredeyse 20'li yaşlarına kadar sistematik olarak tecavüz edilen evlilik adı altında ve 6 yaşında babası ve annesi tarafından 29 yaşında bir adama hani sunulan mı diyelim artık konuşacak kelime bulamıyoruz. Kimileri peşkeş çekilme diyor. Bir zavallı yavrunun kendine geldikten, aklı başına geldikten sonra yaptığı itiraflar ve savcılığa gidip bu durumu anlatması, bunun üzerine de hükümetin neden bu konuyu 2 yıldır bildiği halde sessiz kaldığını sorguluyor Kemal Kılıçdaroğlu. Protesto ettiği bu. Çünkü bakan dedi ya, Aile Bakanı Derya Yanık dedi ya, biz bu konuyu 2 yıldır biliyoruz. Ha işte biliyorsunuz neden hiçbir şey yapmadınız protestosuyla gidiyor, içimiz yanıyor diye Kılıçdaroğlu konuştu. Diğeri artık ona da hani öncekine Kılıçdaroğlu'nunkine günün olayı dedik. Buna da artık siz günün yüzsüzlüğü mü dersiniz, günün itirafı mı dersiniz, gafı mı dersiniz? Şimdi yüzsüzlük dersem hemen tutar bir işgüzar savcı, işte ne bileyim göze girmek isteyen bir yargı mensubu ya da normal bir vatandaş suç duyurusunda bulunur, efendim hakaret ediyorlar filan diye. O yüzden yüzsüzlüğü ben demiş olmayayım. İtiraf diyelim, değil mi? Diyor ki Maliye Bakanı Nureddin Nebati, Kılıçdaroğlu'na geleceğim ve 6 yaşından itibaren sistematik tecavüze maruz bırakılan çocuğun durumu konusunda da önemli bir ayrıntı var. Ona geleceğim birazdan. Gerçekten önemli çünkü hani ipin ucunu sökmeye başladık. Gazeteci Timur Soykan Bir Gün gazetesinde bu işi 3 Aralık'ta ortaya çıkarttığından beri elimize gelen önemli ipuçlarından birinin peşini sürüyoruz. Ona da geleceğim. Ama şu Nureddin Nebati'nin hani yüzsüzlük demek istemiyorum da gaf diyelim, itiraf diyelim. Şimdi efendim nasıl bir ekonomi gazetesine konuşmuş Nureddin Nebati, sorularını cevaplamış. Şöyle bir şey söylüyor. Asgari ücretliye de, memura da, emekliye de ne verilse haklarıdır. Gaf bu değil, bu doğru. Devamı gaf. Devamı emeğe, emekçiye nasıl bir bakış açısına sahip olduğunu gösteriyor. Diyor ki sonra dar gelirliye, fakir fukaraya vermek bereket getirir.
Ekonomi gazetecisi, benim de Fox TV'deki orta sayfa program arkadaşım Çiğdem Toker demiş ki Twitter mesajında, ya babanın parasını sadaka mı veriyorsun? Babanın parasını sadaka mı veriyorsun? Hiç kimsenin buna hakkı yok. Ama nasıl bir mantığa sahip olduğunu gösteriyor Nebati'nin. Tekrar edeyim mi bu sözleri, bu acı sözleri? Diyor ki, önce cümlenin ilk yarısı çok güzel. Asgari ücretliye de, memura da, emekliye de ne verilse haklarıdır. Doğru, katılıyorum. Devamı dar gelirliye, fakir fukaraya vermek bereket getirir. İnsan utanır ya bunu söylemeye. İnsan utanır. Ama diyeceksiniz ki utanmak ne kelime? Çünkü aynı Nureddin Nebati ilerleyen saatlerde gazetecilerin sorularını yanıtlamazken şöyle dedi. Gazeteciler merakla milyonların beklediği bu emeklilikte yaşa takılanlar meselesini sordular. Çünkü gazetelerde bu konunun Hazine Bakanlığı'nda, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda tıkanıp kaldığı, oradan bir sonuç çıkmadığı yani söyleniyordu. Yani Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı üzerine düşeni yapmış ama işte Hazine ve Maliye Bakanlığı yapmamış deniyordu. Muhabirler de dünyanın en doğal işi olarak Hazine ve Maliye Bakanı'nı ayaküstü görünce sordular. EYT'lilerin durumu ne olacak diye. Bakanın cevabı gayet o hani meşhur bir gülüşü var ya, hani komedi programlarına, hiciv programlarına konu oluyor. Ben yapamıyorum, o öyle bir yeteneğim yok. O meşhur gülüşüyle EYT mi diye sordu. Gazeteciler zannettiler ki bakan soruyu anlamadı da tekrarlanmasını istiyor. Efendim işte EYT ne olacak? O yine EYT mi dedi ve yürüdü gitti.
Hazineye takıldı diye bir şey var ama siz karşıma çıktınız, o yüzden mi yaş geliyor?
EYT? EYT mi?
Evet. Emeklilikte yaşa takılan.
Halkın sorunlarını bu kadar hafife alan bir bakan ve şeyi asgari ücretliye, memura, emekliye, işçiye yapılacak zammı da dar gelirliye, fakir fukaraya sadaka vermekle özdeşleştiren, bereket getirir diyebilen, sanki kendi babasının malını, cebindeki parasını veriyormuş gibi bunu diyebilen bir bakan. Ama işte Adalet Kalkınma Partisi'nin hükümetteki hazine ve maliyeyi emanet ettiği son kişi de bu. Bir Gün gazetesi bunu haberleştirmiş, Twitter'da yapmış ve bakın altına gelen mesajlardan bazılarını okuyorum Twitter'dan. Birisi diyor ki, takma isimle yazmış tabii. Patronumdu bir zamanlar kendisi. Tekstilci biliyorsunuz ve hani mağazalarında gerçekten fahiş fiyata satılıyor her şey. Patronumdu bir zamanlar kendisi. Maaşlarımızı 41, 45 günde bir öderdi. Sorsan faiz haram derler. Multinetleri yatırmaz, fazla çalışma saatlerinin mesaisini ödemezdi. İşçilerini sömüre sömüre şubeleşti dandik mağazaları demiş. Şimdi Mantık bu. Mantık bu. Yani mantık asgari ücretliyi, memuru emekliyi nasıl fakir fukaraya çevirdiklerini aslında itiraf ediyor bir de. Yani 20 yıl arkadaşlar, bu enkaz devraldık falan demeye geçti. Bir nesil geçti ya. Yani o gün Adalet Kalkınma Partisi yeni iş başına geldiğinde doğan çocuklar şimdi 20 yaşında, 21 yaşında, bazıları askerliğini bitirdi. Üniversiteye gidiyor bazıları. Bazıları gidemiyor. Her neyse. Yani bir nesil geçti, diyor ki fakir fukaraya vermek bereket getirir. Yani artık diyoruz ki hep ya artık bu iş sonuna geldi ya, bundan daha kötüsü olmaz. Vallahi her gün daha kötüsü önümüze çıkıyor. İşte bu 6 yaşındaki çocuk meselesi böyle bir şey. Böyle bir şey. Hatırlatalım. Babası olacak Yusuf Ziya Gümüşel tutuyor 6 yaşındaki bu çocuğu, HKG diye baş harfleriyle söyleniyor. Bu çocuğu 29 yaşındaki müridi, bu çünkü molla, İsmailağa cemaatinin mollası bunlar. Artık hani Atatürk'ün var diye bu devlet işte şeyhler, müritler, mollalar, tarikatlar devleti olmayacak cumhuriyet diye o hale getirdiler. O hale getiriyorlar. Şimdi 29 yaşındaki müridi Kadir İstekli'ye evlilik adı altında 6 yaşında bebeği onun tecavüzüne sunuyor. Kimileri de peşkeş çekildi diyor. Şimdi bu olay ne zaman ortaya çıktı? Bu olay 3 Aralık'ta Bir Gün Gazetesi'nde Timur Soykan'ın haberiyle ortaya çıktı. Ellerine sağlık Timur Soykan'ın. Daha sonra Murat Ağırel'le beraber yine gazeteci arkadaşımız olayın da üstüne gittiler. İkisinin de ellerine sağlık. Şimdi bu ortaya çıkınca tabii ortalık karıştı. Ama anlaşıldı ki yeni bir olay değil bu. 2 yıl önce bu kadıncağız aklı başına gelmiş, artık neye uğradığını fark etmiş. Çünkü şeyde diyor ki iddianamesinde, ben bütün çocuklar bu durumda zannediyordum diyor. Evden dışarı çıkarmıyorlar ki bunlar için kadın köle demek. Kadın çocuk doğurma kölesi demek. Bu kafaya, bu vahşi kafaya göre bu demek. Yani bu vahşi kafa şimdi Afganistan'da Taliban olarak iktidarda. Bir zamanlar Suriye'de IŞİD olarak hüküm sürüyordu. Bu kafa aynı kafadır. Merak etmeyin, bunların kravatlı versiyonları da var. Hani kravatlı Taliban diyorlar bazılarına. Her neyse, bu kafa 2 yıl önce devlete sığınmış kadıncağız. Devlete sığınmış. Benim 6 yaşından beri başıma şunlar geldi demiş Aile Bakanlığı'na. Aile Bakanı o zaman Gerekli önlemi almış. Demiş ki koruma altına alıyoruz. İçişleri Bakanlığı işte demek ki başka kimlik verdi. Bir İstanbul'dan uzak, bu olay İstanbul Çengelköy'de oluyor. Başka bir şehre yerleştirmiş. Güzel. Ama daha öncesinde 13-14 yaşlarındayken bir takım sağlık sorunları çıkmış. 6 yaşından beri tecavüz ediliyor düzenli olarak, düşünün. Çünkü o 29 yaşında 6 yaşındaki çocuğa tecavüz eden o tinetsiz, o şerefsiz, affedersiniz. Bu sözleri benden duymuyorum ama duymuyorsunuz pek ama çok özür dilerim sizden. Yani demek ki ne zarar geldiyse artık çocuğa hastaneye götürüyorlar. Annesi olacak o kadın diyor ki 17 yaşında, 13 yaşındaki çocuğa, ama kemik testine 21 yaşındaki bir kadını sokuyorlar. Rapor 21 yaş. O doktor, bakalım o doktor kim? Onu şimdi bulacağız. O doktoru bulacağız. O doktor da cemaat üyesi çıkacak ya da cemaatten herhangi bir menfaat karşılığında bir şey yapmış, bir fayda olmuş birisi olacak. Göreceksiniz, bunların hepsi çıkacak ortaya. Bu güneşin altında hiçbir şey karanlıkta kalmıyor. Er ya da geç ortaya çıkıyor. Er ya da geç ortaya çıkıyor. Peki 2020 yılında bu çocuk ya da kadın, artık genç kadın korumaya alınmış da herhangi bir işlem yapılmış mı? Tecavüzcüsü, babası, annesi olacak insanlar hakkında? Hayır. 2022 yılına kadar hiçbir işlem yok. Hiçbir işlem yok ama o zamana kadar neler oluyor biliyor musunuz? O zamana kadar şunlar oluyor. Mesela bu İsmailağa cemaati, işte bu babası olacak kişinin bağlı bulunduğu ismailağa cemaati hükümete, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a baskı yapıyor, şantaj yapıyor, oy şantajı. Çünkü 2019'da Cumhuriyet Halk Partisi aldı ya İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni. Ekrem İmamoğlu ikinci turda 13 bin farkı 800 bin küsura çıkardı mı? Çıkardı. Tabii bunlar anladı. Vanaların suyu kesilecek. Başladılar Erdoğan'a şantaj yapmaya. Dediğimizi yapmazsan biz de oy vermeyiz. İstanbul Sözleşmesi. Kadına şiddete karşı İstanbul Sözleşmesi. Bastıra bastıra 2021 yılında onu kaldırttılar. Şimdi başka şeyin peşindeler. 6284 sayılı kanun var. Kadına ve çocuğuna karşı şiddeti önlemeye yönelik, onu da değiştirtmeye çalışıyor bu vahşi kafalılar. Bu vahşiler onu da değiştirmeye çalışıyorlar. Şimdi o parantezi kapatalım, sürekli söylüyoruz zaten. Fakat 2022 yılına kadar bütün bunlar olurken hiçbir şey yapılmamış. 2022 yılında bu genç kadın savcılığa gitmiş, ifade vermiş.
Peki ifadeden sonra herhangi bir işlem yapılmış mı? Adalet Bakanı Bekir Bozdağ bugün dedi ki Kemal Kılıçdaroğlu yürüyüp binasının önünde açıklama yapınca, konuşma yapınca ya dedi gelseydi konuşurduk. Konuşunca bir şey değişmeyecek. Talimat vereceksiniz. Adalet Bakanısınız. Hakimler Savcılar Kurulu'nun başkanısınız aynı zamanda. Değil mi? Talimat vereceksiniz. İşlem başlatılacak bu tecavüzcü ve o annesi babası olacak zalimlerin hakkında. Değil mi? Bu yok. Duruşma kabul edilmiş, iddianame hakim tarafından kabul edilmiş. Ondan sonra ne zamana gün verilmiş? Mayıs. Ne var Mayıs'ta? Seçimin hemen öncesi. Belki de seçim yapılmış olacak o zaman. Ha, şu mantık var muhtemelen. Ya 5 yıla, 5 aya kadar, oho Türkiye'de 5 günde neler unutuluyor. 5 aya kadar unutulur bu da. Kafa bu. Unutulur, üstüne sünger çekeriz. İnsanların çektiği acılar yanına kar kalır. Yeter ki onların o kirli karanlık çarkları dönmeye devam etsin. Budur. Mesele budur. Yani bugüne dönelim. Az önce size birkaç ipucu geldiğini söylemiştim. O ipuçlarını sizinle paylaşayım. İki tane savcı isimlerini vermeden açıklama yapıyorlar. Diyorlar ki ya biz bu şeyde daha önce buna baktık ve tutuklama talep ettik mahkemeden. Tutuklama talep ettik ama Sulh Ceza Mahkemesi tutuklama taleplerini geri çevirdi. İpucu ne biliyor musunuz? Hani o az önceki doktoru söyledik ya, yani küçücük çocuğa 21 yaşında diye şey yapan, rapor veren vicdansızı söyledik ya. İşte o vicdansızı bulduğumuz gibi o iki tane hakimi de, sulh ceza hakimini de bulacağız. Bakalım acaba onlar da bu tarikatın, bu cemaatin üyeleri mi? Ya da onlardan bir menfaat mi sağladılar? Ne menfaat sağladılar? Bu ne vicdansızlıktır? Bu ne vicdansızlıktır? O yüzden günün olayı diye başladık ya, işte günün olayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun artık ana muhalefet partisi liderinin öyle kitleleri sürükleyerek değil ama milletvekilleriyle ve parti yöneticileriyle adalet istemek için sokağa çıkmasıdır. Meclisten Adalet Bakanlığı'na yürümesidir. Bakalım bunun yankıları nasıl gelecek? Bakalım hükümet tarafından herhangi bir adım atılacak mı? Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.